Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle Minecraft mini figürlerin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Hatırlarsanız üçüncü, üçüncü serisini açmıştım. Burada da daha önce açtığımız setler var. Üçüncü seriyi açmıştım. Çok beğenilmişti. Yani yetmiş görüntülenme vardı. Ee, yani beğendim, güzeldi. Yani seti de beğendim. Sizin beğenmeniz de benim için iyi oldu. Gördüğünüz gibi şu Wither iskelet. Ben Wither'ım diyor adeta. Şu tanırsınız zaten oyundan Alex. I'm Alex. Evet, şurada daha sonradan almıştım bunu. Yani videosunu çekmedim. Ghast. Ghast şöyle. Ama yani süper tasarlanıyor ya. Şuna bak ya, şu şu küçük şeye nasıl yapıyorlar ya? Nasıl yapıyorlar aga ya? Evet, şöyle daha önce bir ikinci seride açtım. Şöyle zombi çıktı. Ve bu kutuda bir tane figürümüz var. Şurada mushroom var. Mushroom, mushroom, mushroom. Oo, durun flash açayım. Flash'la daha iyi görürsünüz. Şöyle mushroom. Şunlara da şöyle bir bakın. Evet, e, mushroom'un üzerinde bu, bu, bu yani üzerinde mantarlar var, yavru mushroom. Ee, evet arkadaşlar, kutumuzu açıyoruz. Kutumuzdan ne çıkacak bakalım, ne çıkacak? Oo, bir şey çıktı. Domuz çıktı. Oo, evet, bu figürü bekliyordum gerçekten. Domuz çıktı. Çok sevindim. Dının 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 dının. Domuz çıktı. Beğendiğim figürlerden biri. Göstereyim hatta şu, şu kutuyu da size. Şöyle şurada. Şurada. Bakın şu Iron Steve, Elektrikli Creeper, Zombie, Ocelot, Zombie Pigman, Wither. Şurada tavuk var. Tavuk. T N T tutan Steve. Aslında bunu da bekliyordum ve başında bir yıldız var. Kurtun da var. Domuzu, domuz, bize çıkan domuz. Ve başında bir yıldız var. Vay. Zombi at. Bunu da beklerdim. Ama yarasa inşallah çıkmaz. En sevmediklerimden. Evet, kutu indeksi güzel yapılmış gibi. Çünkü bu Stone serisi, bu Nether serisi. Ee, yani kutunun indeksini güzel yapıyorlar. Beğendim. Yani İşte ikinci seride böyle. Şöyle ikisini yan yana getirelim. Aslında aynı böyle, yani kaplan falan aynı da. E, sadece işte renkleri ve figürler farklı. Burada Blaze falan var. Diamond Steve var. Aslında ilk fi ilk figürü aldığımda Joker'den e, şu ikisi çıktı. Sonraki aldı, aldığımda Ghast çıktı. En son Mushroom çıktı. Şimdi iki tane ikinci serimiz oldu. Çok çok heyecanlıyım. Evet. Aklıma bir fikir geldi. Konuşurken şöyle göstereyim. Şöyle şunu tutturduk. Ghast'ı şöyle oturtturabilirsek. Kimse boş kalmayacak arkadaşlar. Bakın. Yani herkes kendine bir araç buldu. Şunu bir oturtturabilirsem. Herkes kendine bir araç buldu. Şöyle bakın. Yani deve güreşi gibi. Burada Ghast, Mushroom, domuz güreşi var. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, e, kutunun indeksi güzel. Birinci serisi Çimen serisi. Onu almayı çok istiyorum. Çok güzel figürler var. Enderman, köylü zombi filan. Çok güzel figürler var ama nedense satılmıyor bu figürler çıkınca. Yani üçüncü seri çıkınca, iki, iki, üç çıkınca biri bitirdiler artık. O gün bir kutu gördüm böyle ama yani nasıl diyeyim size. Şöyle her tarafı bantlıydı. Her tarafı. Yani açılmış herhalde, bilmiyorum. Poş yani poşeti bile görünüyordu içinde. O derece. Sonra bir çocuk geldi. Poşeti aç, açtı önümüzde. Açtı açtı açtı. Annesi yapma diyor, yapıyordu. En sonunda bir baktı Iron Golem çıktı. İyi ki almadım, almadım dedim. Zaten almazdım ki. Çünkü e, çünkü hem kötü bir figür hem de açık filan. E, yani kötü. Aslında bununla şöyle bir oyun oynayabilirsiniz. Hepsini böyle bir, bir şeye bindirir oynayabilirsiniz. Ya da hepsiyle bir savaş yapabilirsiniz. Şöyle Alex'in araçları olur, iki tane domuzlu şey. Ee, yani güzel bir oyunlar, oyunlar kurabilirsiniz. Ben beğendim bu figürü. Hatta tanesi on liraydı. İçinden bir figür çıkıyor söylediğim gibi. İşte bunlar da daha önce açtıklarım. İçinden bir figür çıkması kötü olmuş bence. Mojang çok pahalıya satıyor bu Minecraft figürlerini. Ee, dev, dev yumurta yapmayı düşündüm. Yani düşündüm, taşındım, dev yumurta yapayım mı dedim. Ama işte şimdi dev yumurta yapınca dev yumurta çok yani çok pahalıya gelir. Çünkü şimdi diyelim e, o dev kabı aldın.
Yani onu, o kırk liraymış kap. Oyun hamuru lazım filan. Dev oyun hamurunu yani dev sürpriz yumurta kanal ilerlerse belki böyle yüz aboneye filan ulaşırsak gelebilir. Mobizen'i tamir edersem Minecraft videosu kesin gelecek Mobizen'le. Ee, her, işte şöyle gördüğünüz gibi en önde insanlar, yaratıklar. Şöyle Alex, Wither ve zombi var. Şu arkada hayvan, hayvanlar. Şu kategoride de hem hayvan hem insan olanlar var. Travestiler var. Ee, ben seti beğendim. Bak, bize domuz çıktı. Çok güzel, çok güzel indeksi, çok güzelmiş. Ee, tavuk da çıkabilirdi yani. Yani istediğiniz çıkmayınca üzülmeyin. Zaten o sizin şansınıza bağlı. Ee, beni izleyip abone olursanız teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz. Güle güle çocuklar. Puh.